Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde dini bozmaya yönelik çalışma yapanların Kur'an'ı anlama iddiası adı altında tefsir anlayışlarını gündem edeceğiz. Yani bunlar tefsiri nasıl anlıyorlar? Kur'an nasıl anlaşılmalıdır? Bunların bu çarpık ve yanlış anlayışlarına temas edeceğiz. Önce tefsirin ne olduğunu belirtelim. Tefsir, Kur'an'daki Allahu Teala'nın murad ettiği manayı anlamak ve bunu açıklamaktır. Yani tefsir, Allah'ın muradını, manayı ortaya koymaktır. Yoksa Kur'an'ın manası, Hazreti Cenab-ı Hakk'ın muradının dışına çıkan anlaşılmalar ve izahlar son derece yanlıştır. Dini bozar, tahrif eder, insanların istikametini saptırır. Peki Kur'an'ı kim tefsir edebilir? Evveliyetle ayette de sabit olduğu üzere Kur'an'ın tefsirini ancak Allah bilir. Gerçek manada Allah bilir. Ondan sonra ikinci ve en büyük müfessir Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Yani Kur'an'ın tefsiri demek Hazreti Peygamber'in açıklaması demektir. Bu ne demektir? Sünnet demektir, hadis demektir. O halde sünnet ve hadis nedir diye sorulsa şu cevabı net veririz. Nedir o? Kur'an'ın açıklamasıdır. Kur'an'ın uygulamasıdır. Kur'an'ın açılımıdır. Bunu belirttikten sonra belirttikten sonra e, şunu ifade etmek isterim ki tefsir aslında bir nakil ilmidir. Yani tefsir mantık yürütmek değildir. Hazreti Peygamber'in sünneti ve hadislerinin doğru haberle, yolla, sahih kaynaklardan alınarak Kur'an'ın anlaşılmasına çalışmaktır. O bakımdan ilk ve en büyük tefsir olan, efendim, otuz cilt olan Taberi tefsiri tamamen hadis ve sünnete dayalı olarak bir tefsir ortaya koymuştur. Daha sonraki tefsirlerin hepsinde de bu mantık vardır. Sahih tefsirler mutlaka nakle önem verir. Dirayet tefsirleri de vardır. Yani insanların kendi bazı müfessirlerin fikir yürütmesi de vardır. Ama bunlar rivayetten sonradır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis ve sünnetiyle ortaya konan gerçekler ışığında düşünerek bunu ortaya koyuyorlar. Kafadan fikir üretmezler. Bunu da ehemmiyetle belirtmek isterim. Muhterem kardeşlerim, burada bir kimse eğer tefsirin şartlarına uymazsa, kafasına göre konuşursa bunun hükmü nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim kendi kafasına göre, kendi reyiyle Kur'an'ı izaha, tefsire kalkışırsa ateşteki yerine hazır olsun. Ne demektir bu? Yani bir kimse kendi reyiyle, kendi kafasına göre tefsire kalkışırsa kesinlikle yanlış yapar. Hatta bazı alimler şunu demişlerdir. Bir kimse Kur'an'ı kendi kafasına göre izaha kalksa fakat isabet etse, yani manayı doğru verse yine yanlıştadır.
Çünkü metodu yanlış. Bir yerde doğru isabet edersin, başka yerlerde çuvallarsın. Onun için mutlaka tefsir demek, Hazreti Peygamber'in hadis ve sünnetiyle gelen gerçekleri, ayetlerin manasını açmak, o paralelde düşünmek, onu ortaya koymak demektir. Bu minval üzere şunu söylemek istiyorum. Tarih boyunca gelmiş geçmiş sahih tefsir yapan bütün müfessirlerimizi rahmetle yad ediyorum. Günümüzdeki bu adamlar tefsir yapmıyor. Ne yapıyor? Felsefe yapıyor. Felsefe yapıyor. Ayeti okuyor, kafasında bir e, ideoloji var. O ideolojiye hizmet edecek. Manayı o yönde büküyor, saptırıyor. Bu konuda Bakara suresinin yüz yetmiş dördüncü ayeti kerimesi bize bu sapıklığın çok büyük bir tehlike olduğunu haber veriyor. Aynı zamanda Kur'an'ın manasının bozulması, Kur'an'ın kelimelerin manasının bozulmasının da çok büyük felaket olduğu Kur'an'da anlatılmaktadır. Peki o zaman bir müfessir, yani değil, Kur'an'ı doğru anlamaya, anlatmaya çalışan bir müfessirin, yani Kur'an'ı anlatmaya çalışan bir kimsenin sahip olması gereken ilimler nelerdir? Buna da bir temas etmek istiyorum. Alimler diyorlar ki gerçek bir müfessirin bilmesi lazım gelen ilimler yirmi dört tanedir. yirmi dört ilim bilmesi lazım bir insanın ki Kur'an'ı tefsire mana vermeye kalkabilsin. Biz ne yapıyoruz? Biz yapılmış olan tefsirlerden alıyoruz, o paralelde konuşuyoruz. Kafamıza göre tefsir yapmıyoruz. Ama bunlar öyle değil. Alıyor eline yarım yarım yamalak bir Arapçasıyla beraber ayetleri rayından çıkarıyor, saptırıyor. Peki gerçek tefsir yapmanın, gerçek müfessirin bilmesi lazım gelen yirmi dört ilmi burada sayamayacağız ama on tanesine temas edeyim. Bir, fasih bir Arapça, öyle sıradan bir Arapça değil. Bunun yanında Arap dili ve edebiyatının da bilinmesi lazım. Üç, sarf ve nahiv, yani gramer ve cümle bilgisi, kelime bilgisi, cümle bilgisi. Sarf ve nahiv. Dört, nüzül sebebi. Hangi ayet hangi nüzül sebebiyle gelmişse o paralelde yorumlanmalı. Çünkü nüzül sebepleri Kur'an'a müşahhaslık verir. Hangi olay üzerine ayet inmişse o ayetin doğrultusunda gerçek hüküm ortaya çıkar. Nüzül sebebi çok önemlidir. Bugün pek çok insanın tahrifatçının yoldan çıkış sebebi Kur'an'daki nüzül sebeplerine dikkat etmediğinden dolayıdır. Tabi kasıtlı değilse. Değerli kardeşlerim, başka siyak sibak, yani bir ayetin öncesi nedir, ondan sonrası nedir? Ayeti çımbızla çeker gibi oradan çıkarıp kafasına göre yorum yapan insanlar dini saptırıyorlar. Bu ayetin gelişi nedir, çıkışı nedir?
Neyi anlatıyor? Bağlantısı nedir? Bu bağlantıları bilmeden tefsir yapılamaz. Başka nesih mensuh. Bazı hükümler devreden çıkarılmış, bazı hükümler yeni gelmiştir. Kur'an'da mensuh, nesih mensuh meselesi büyük bir gerçektir. İlk müfessir Hazreti Peygamber Efendimiz'in müfessiri olan İbn Abbas Hazretleri nesih mensuh bilmeyen bir kimse Kur'an'a mana vermeye kalkmasın, yapamaz diye buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, aynı zamanda mantık ilmini bilmek gerekiyor. Mantık ilmi. Yani sağlam mantığı bileceksin. Başka tasavvuf ilmini bilmek gerekiyor. İslam'ın derinliği olan tasavvuf, velayet ilmini, nübüvveti biraz bilmek, anlamak gerekiyor. Başka sünnet ve hadisi belli derecede bilmek gerekiyor. Hangi ayetin hakkında hadis var? Hangi ayet nasıl uygulanmış? Bunu bilmeden sen nasıl tefsir yapacaksın? Hadis ve sünneti inkar ediyorsun. Nasıl tefsir yapacaksın? Bu mümkün değildir. Muhterem kardeşlerim, bir de bir madde daha var, son bir madde. Bu madde zaten hepsini çökertiyor. İlmi vehbi. Yani Kur'an'a mana vermeye kalkan bir kimse de ilmi vehbi, kalp gözü açık olması lazım. Belli seviyede velayet rütbesine sahip olması lazım. Basiret ve feraset sahibi olması lazım. Yanlışa düşeceği zaman onu kalbinden uyaran bir vaiz olması lazım. Yani kendini yetiştirmiş, insanı kamil olmuş müfessirlere ihtiyaç vardır. Böyle çat pat bir takım şeyleri bilmekle tefsir yapılamaz. İşte bu ilimlerin hiçbiri bugünkü tahrifatçılarda yoktur. Bunlar Arapçayı da bilmezler, Kur'an'ı da anlamazlar, kafalarına göre konuşurlar ve dini böylece saptırırlar. Onun için televizyon ekranlarına çıkıp ileri geri konuşan bu adamları dinlemeyelim, boykot edelim, reddedelim, etrafımızı uyaralım, dinimize sahip çıkalım diyorum. Hayırlı günler diliyorum.